Esselamu Aleyküm sayın seyirciler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'la Uygur Türkleri kayıp akrabaları hakkında tanıklık vermeye devam ediyor. Türkiye'de yaşayan Tursungül Yusuf, 3,5 senedir haberini alamadığı ağabeyi hakkında tanıklık verdi. Tursunay Yusuf'un paylaştığı bilgilere göre Kaşgar'a bağlı Maralbeşi nahiyesi Sırıkbuyu semti 17. köy 4. mahallede ikamet eden 50 yaşındaki çiftçi Sabir Yusuf'la en son 2017'de WeChat bağlantısı aracılığıyla görüştüğü ve o günden bugüne kadar hiçbir haberinden alınamadığı öğrenildi. Sabir Yusuf'un Çin Komünist güçleri tarafından tutuklanıp ceza kampı ya da hapishaneye atıldığı düşünülüyor ve tutuklanma nedeni ise kızı Hatice Sabir'in Türkiye'de yaşaması nedeniyle yurt dışı bağlantılı unsur yaftasıyla içeri alındığı tahmin ediliyor. Tanık Tursungül Yusuf, Çin Komünist yetkililerine seslenerek ağabeyinin suçsuz olduğunu, şu an nerede ve ne durumda olduğunu öğrenmek istediğini, eğer tutukluysa onu şartsız bırakması gerektiğini belirtirken, Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da sayısız aileyi parçaladığını ve Çin'in uluslararası mahkemelerde ağır insan hakları ihlallerinden yargılanması gerektiğini savundu. Doğu Türkistan'da vaka sayısı 235'e yükseldi. 8809 kişi karantina altında. Doğu Türkistan'daki Bölge Sağlık Komitesi tarafından yayımlanan son rapora göre Doğu Türkistan'da Çin virüsüyle enfekte olmuş hasta sayısının 235'e yükseldiği bildirildi. Bilgilere göre son 24 saat içerisinde 57 yeni vaka tespit edildiği, Urumçi merkezli 11, Sancı şehrinde 2 kişi, Kaşgar'da 1, diğerleri Bingtuan'da olmak üzere Doğu Türkistan'daki toplam enfeksiyon sayısının 235'e ulaştığı, 3'ü kritik, 13'ü yoğun bakımda olduğu öğrenildi. 235 kişi arasında bulaşıcı olmayan enfeksiyon olarak belirlenen 165 hasta olduğu, karantina altında gözlemlenen toplam 8809 hastanın bulunduğu öne sürülüyor. Çinli yetkililerden sokağa çıkan Uygur Türklerine hakaret. Çin virüsünün Doğu Türkistan'daki ikinci dalgası tüm bölgeleri etkilemiş durumda. Çinli yetkililer Urumçi başta bazı bölgelerde virüse karşı katı önlemler alarak halkı evlerine dışarıdan kilitleyip mühürleyerek kapatırken bir kısım bölgedeki sivilleri sokağa çıkma yasağını deldiği için cezalandırdığı görüldü. 25 Temmuz yerel kaynaklardan aldığımız görüntülere göre Doğu Türkistan'ın Hoten eyaleti Çıra ilçesi Toza köyündeki Çinli yetkililerin ihtiyaçtan dolayı hem de maskesiz sokağa çıkan 5 kişiye hakaret ettiği ve boyunlarına sokağa çıkan hayvan yazılı levha asılıp mahalle mahalle teşhir ettiği öğrenildi.
Çinli yetkililerin Urumçi'de yayılan Çin virüsü bahanesiyle Hoten ve bazı bölgelerin köylerinde sokağa çıkma yasağı getirdiği ve ihtiyaç yüzünden sokağa çıkanların üstüne hakaretler yağdırdığı dikkat çekiyor. İYİ Parti'den Çin'den gelen kredi için Uygur Türklerini sattığı iddiası.
Değerli basın mensupları, yasama yılı başladığından bu yana Çin'de cereyan eden olaylarla alakalı meclisin dikkatini çekmeye çalıştık.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulunan İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan, iktidarın Çin'den gelen kredi için Doğu Türkistan'da Çin zulmüne maruz kalan Uygur Türklerini sattığını iddia etti.
Bunu müteaddit defalar dile getirdik. Ama iktidar Çin'den alacağı milyar kredi karşılığında Uygur Türklerini satmayı tercih etti. Evet, bunun altını çizmek istiyorum. Uygur Türklerini satmayı tercih etti. Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine karşı işlediği insanlık suçlarına Batı dünyası dahil olmak üzere birçok ülke tepki gösterdi. Bazıları bazı müeyyideler uygulamaya çalışıyor. Burada hiç sesi çıkmayan, sessizliğini muhafaza eden tek ülke Türkiye. Uygur Türklerinin kıble gibi yüzlerini döndükleri Türkiye'den bugüne kadar hiçbir ses çıkmadı. Türkiye'nin Pekin Büyükelçiliği'nin 2019 yılı faaliyet raporlarını inceledim. Size dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Büyükelçinin o yıl içerisinde yaptığı programlar ve geziler var. Eski AK Parti Urfa Milletvekili, dışarıdan atanarak meslek memuru olmayan Pekin Büyükelçisi Emin Önen yıl içinde bayağı bir ülke gezmiş. Ama esas gitmesi gereken yere Doğu Türkistan'a adım bile atmamış. Herkese dost, Türkiye düşman bir yönetim şu anda Türkiye'nin başında. Bir şamarda Uygur Türklerine ismi geçtiğinde bizim meclisteki AK Parti milletvekillerinin gözyaşlarına hakim olamadığı Filistin lideri Mahmut Abbas'tan geldi. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'tan geldi. Hani Mahmut Abbas ağzını açtığı zaman bizimkilerin gözyaşları boşalıyor ya. O Mahmut Abbas Çin lideriyle telefon görüşmesinde diyor ki, gerçekler Çin'in Filistin halkının en güvenilir dostu olduğunu defalarca kanıtladı. Filistin, Hong Kong ve Sincan'la ilgili konularda Çin'e kararlı şekilde destek verecektir. Doğu Türkistan'da kullanmıyor zaten. Sincan diyor, Çin'e kararlı şekilde destek verecektir diyor. Buradan iktidara bir kez daha sesleniyorum. Her şey oluyorsunuz ama olması gereken bir şey olmuyorsunuz. Daha henüz Türk olamadınız. Bir kere de Türk olmayı deneyin diye buradan çağrıda bulunuyorum.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.